Ben şimdiden özledim yeğenimi.
Çok tatlı maşallah.
Çok.
Oo, hoş geldiniz yeni evliler.
Hoş bulduk. Ne haber?
İyi kardeşim, sen nasılsın?
İyidir.
Az İlya, bu sana gelmiş.
Kimden gelmiş?
Bilmiyorum ki vallahi, üstünde bir şey yazmıyor. Elden bıraktılar herhalde.
Ne var ki içinde?
Canım ne olacak? Düğün fotoğraflarıdır herhalde.
Ee, hadi birlikte bakalım o zaman.
Vallahi ya, hadi bakalım.
Bakarız biz. Sen her seferinde böyle karşımıza dikilip özel hayatımıza burnunu sokmak zorunda mısın?
Zeliha, Yusuf bir kabalık yapmadı. Biraz fazla tepki vermedin mi? Ha? Sen yorgunsun. Hadi odamıza gidelim.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler. İyi geceler.
Sana da.